Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Akbük Emlakçısından Merve Demir. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz çok güzel bir portföy tanıtımı yapacağım. Öncelikli olarak YouTube kanalımız olan Akbük Emlakçısı kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aşağıdaki abone tuşuna basarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram hesabımız aşağıdaki açıklama bölümünde linki de mevcuttur. Oradan da tıklayarak takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim portföyümüze. Didim Akbük'te denize 500 metre mesafede yine zincir marketlere, şöyle alayım Yusuf Bey, kapı kapanmasın. Zincir marketlere yakınlığı yine 500 metre mesafede. Arabanızı isterseniz içeriye, isterseniz dışarıda tutabileceğiniz güzel, müstakil, tam müstakil güzel bir ev tanıtımı yapacağız. Şu anda bu evimizin arsa metrekare olarak 362 metrekare bir arsa payımız var. Ön tarafında bir yeşil alan kısmı var. Hepsini tek tek göstereceğim. Önden bilgileri vermek istiyorum. 4+1 geniş bir müstakil evimiz var. Geniş bahçeli bir müstakil evimiz var. Her yere yakın mesafede. Herhangi bir bayır kullanmıyorsunuz. Yokuş olabilecek herhangi bir durum yok burada. Şu andaki güncel fiyatı 7 milyon 600 bin TL. Bakın yanlış duymadınız. 7 milyon 600 bin TL. Normalde bu fiyatları şu anda daireler var. Tam müstakil mümkün değil. Evimizin şöyle bir özelliği var. Evimiz 20-25 yıl arası bina yaşı. Lakin kolonlarına kalacak şekilde kadar sökülmüş ve evin her yerde tamir, tadilat görmüş. Şu anda içeride eşyalı biçimde satışta, özel kişisel eşyaları alınacak. Onun haricinde bütün eşyalar da evin içinde kalacak. Şimdi hemen şöyle hızlı bir göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz alan evimizin yeşil alanı. Yani buraya herhangi park bahçe olarak ilan edildiği için kesinlikle önünüze bir şey yapılma şansı yok. Hemen şöyle bir bakalım. Diğer evlerle mesafesine bakalım. Zaten burada herhangi bir ev yok. Köşe başı, köşe başı diyebiliriz. Evet, şu tarafa doğru yürüyelim. En azından arka kısmı da size göstermiş olurum.
362 metrekare bir arsamız mevcut burada. Dilerseniz bu kısma havuz da yapabilirsiniz. Yapanlar da varmış zaten. Hemen bu kısımda da incir ağaçlarımız, zeytin ağaçlarımız, yine aynı zamanda da şöyle evin çevresini dolaşaraktan ilerleyelim. Bakın ev yakınlıkları şu şekilde. Burada bizim arka tarafımızdan da bir mutfak kısmı olan bir girişimiz var. Burada da içeride göstereceğim masa sandalye takımında buraya çıkartıyorsunuz ve incir altında güzel güzel dinleniyorsunuz. Güzel keyifler yaşıyorsunuz. Hemen şöyle devam ediyorum. Evet, hepsini söyleyeceğim şimdi. Ön kısma doğru ilerleyeyim. Şöyle sol tarafından da yine yakınlığına bir bakalım. Mahremiyet gerçekten çok önemli müstakil evlerde. Çünkü keyfi o zaman çıkıyor. Bu kısmında da yine dediğim gibi bir tane araba girecek şekilde bu kısma verandaları, her şeyleri yapılmış. Bu kısma da arabanızı koyabiliyorsunuz. Bakın şimdi ben hemen şöyle evime doğru yöneliyorum ama dış kısımlarını göstermek istiyorum. Yukarı kısımlarda sidingleri yapılmış, bu kısımlarda da taş görünümler yapılmış. Çok güzel. Hem dekorasyon hem de tertemiz oluşturmuş. Güzel bir teras alanımız var burada. Ön kısmımız var. Hemen şöyle evimin... Nereye? O tarafa dönüş yok zaten, o kadar teras.
Balkonu.
Evet, o kadar <laughs> balkonumuz. Evet, o kısımda.
Göstermedim, hemen göstereyim.
<laughs> Tamam, bir göster hadi sen o zaman. <laughs> Evet, güzel geniş bir balkon alanımız var. Kullanıma engel değil. Bu kısımları da yine cam mekanla kapatabilirsiniz yani eğer kapatmak istiyorsanız. Şöyle içeriye girdiğimde dış kapıdan şurada bir portmanto detayı yapılmış ufak, kullanışlı olsun diyerekten girdiğimizde mutfak alanına giriyoruz. Bu sizi rahatsız ederse buradan, çünkü alanımız var, buradan dekorasyon çıtalar var mesela, çok güzel ayraçı sağlayabilir. Bu kısmı da kesmiş olursunuz ama çok da rahatsız edici bir özellik çünkü alan gerçekten çok geniş burada. Yani mutfak alanımız da çok geniş. Yusuf Bey, ben sizi bu tarafa alayım. Ben o tarafı göndereyim. Çünkü burada çok fazla eşya var şu an. Bunlar özel eşyalar alınacak. Hemen bu kısma döneyim. Bakın bu kısımda, şu kısımda bir açma yapılmış zaten. Burayı da ona göre dizayn etmişler. Burada masa sandalye var. Yediğinizi pişirdiğinizi burada yiyebilirsiniz. Mutfak alanı gerçekten çok fazla geniş ama bir yere çarpmayayım. Buradan da zaten arka kısımda göstermiştim mutfaktan çıkış var diye. O kısım bu kısımda. Salon kısmına geçiyorum. Gerçekten geniş bir alanım var salonda. Üçlü iki tane koltuğum var, teklim var, televizyon ünitem yapılmış. Dekorasyon anlamında da gayet güzel ve şık duruyor ve ön verandaya da buraya çıkışımız mevcut bu kısımdan da. Hemen şöyle bu kattaki ortak tuvalet banyoya bakmak istiyorum. Işık açayım mı? Şöyle.
Bir duşluğumuz var. Gömme rezervuar tuvaletimiz var. Lavabo bölümümüz var. Tertemiz yapılmış. Dediğim gibi tadilatları yapıldığı için hiç problem yok ve gayet geniş bir alanı var. Merdiven altını çamaşır makinesi olarak koyarak değerlendirmişler. Çamaşırlık olarak veya ufak depolama olarak da inceliyorlar. Hemen şöyle bu kısımdan Yusuf Bey'i önden <laughs> göndereyim. Ben arkanızdan geleyim. Merdiven detayına dikkat edelim. Merdivenler de yenilenmiş. Yine ışık detayı da buraya konulmuş. Evet. İkinci katımızdayız. Güzel kare bir şeklinde hol karşılıyor bizi. Tavan yüksekliği gerçekten çok güzel. İlk odama giriyorum. İki tane birli koltuğum var. Hemen bu kısımdan da evimin ön giriş kısmına bakmış oluyorum. Burada da bir açma yapılmış. Balkon kısmı odaya katılmış. Eşyaları da göz gezdirmenizi istiyorum.
Eşyalı değil mi satılık?
Evet, eşyalı satılık. Kişisel eşyalar hariç. Burada da 5 kapaklı bir gardırobumuz, 2 kişilik bir yatak ve makyaj masamız mevcut. Yine güzel, büyük, bütün eşyalar da sığmış. Üçüncü odama giriyorum. Bu odamda 2 tane teklim var. 4 tane kapaklı gardırobum var. Bu kısımda da arka kısmı açılan ufak bir balkon detayımız var. Şöyle kapı kısmından da şöyle gösterelim. Bu kısımdan da yani çamaşırlık olarak kullanabilirsiniz. Şöyle hafif oda kısmında dönüyor. Yine bu şekilde. Ortak banyo tuvaletimiz var ikinci katın. Her katta bir banyo tuvaletimiz mevcut. Alt kattakiyle aynı metrekarede. Her şeyi aynı, sistemi aynı, dekorasyon olarak da aynı. Yusuf Bey'i tekrardan gönderiyorum yukarıya ve ben de arkanızdan geliyorum. Basamak aralıkları gerçekten çok iyi. Düzensiz değil mimari açıdan. Zorlamıyor.
Herhalde deniz sporuyla uğraşıyor arkadaş.
Evet, deniz malzemeleri alınacak zaten. Özel eşya dediğimde onlardı. Burayı kendine sonradan yapılmış. Özel olarak böyle hani ferah olsun, teraslı bir alanım olsun diyerekten konsol koymuşlar. 2 tane koltuk var burada büyük. Hem dağ manzaralı hem de şu kısımdan da sanırım bir deniz manzarası görüyordu ki evet, ağaç bu konuyu bitirmiş. <laughs> Evet. Şu ağacın bu kısmından bir ufak da olsa deniz manzarası görüyor olması gerekiyor. Ama ne yapalım, biz de ağaca bakalım. Yeşil sever dostlarız. Mutfağımız yapılmış. Yani burada bu katımızda komple bir yaşam alanı yapılmış artık. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. Balkonunuz, teras alanınız yine bu kısımda var. Ama burada geniş bir oturma alanı mevcut. Hemen şöyle banyo tuvalet kısmına bakalım. Yine aşağıdaki tuvaletle aynı metrekarede. Burası sonradan yapıldığı için dekorasyonu da tabii ki daha farklı olmuş. Şimdi alt kata inelim.
En alt kata, bahçe katımıza inelim ve orada vedalaşalım. Evimizin turunu tamamladık. Güzelce size anlatmaya çalıştık. Şimdi üstünden geçelim. 4+1 önü yeşil alan 362 metrekare güzel bir tam müstakil bir yer tanıttık. Denize 500 metre mesafe dedik. Şu andaki güncel rakamı 160 bin euro. TL karşılığı olarak biz 7 milyon 600 gibi bir rakam bulduk ama evimizin fiyatı 160 bin eurodur. Aşağıdaki gördüğünüz numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Teklif vermek istiyorsanız lütfen bizimle irtibata geçmeyi unutmayın. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.